Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la 4. vloga hoş geldiniz. Emre'nin orijinal sesine merhaba deyin.
Ben de buradayım her zaman olduğu gibi. Ben Kenan.
Ha, şurada bir yerde demeyi unutmuşum. <laughs> Çok mal gibi kaldık ama
Bir yıl oldu ya.
bir yıl oldu şunu yapmaya başladım. Aslında vlogdan değil ama video çekmeye başladığımızdan beri bir yıl yani.
Yani bir yıl oldu. Bir yıl geçti hani, düşünemiyordum ben bir yıl geçecek de.
Bizim ilk hedefimiz neydi aslında?
100 abone.
100 abone. O olduktan sonra 1000 abone dedik. Hani 1000 abone zaten olmayacak diye düşünüyorduk.
Oğlum,
Hatta benim cep telefonumda hala şey var.
benim 100 aboneliyken falan fotoğraflar var. Ben onu video ekleyelim bence onlara.
Benim de 500 ve 600 abone civarı var.
Sonuna.
O zamanlar her gün telefonda okula giderken resmini çekiyordum YouTube sayfasının.
Tabii. Hani bir tane abone artıyordu. Vay be falan.
Yani hani bir keresinde günde 50 abone gelmiş, düşünün. 50 hani. Biz Kenan'la o gece kutlama yapmıştık.
Tabii.
Yani düşününce.
Yani doğum günümüz biraz geçti galiba. Bugün kaçı?
Bugün 3'ü, dündü.
Dündü. Yani dün birinci yılımızı tamamlamış olduk.
Biz de bugün hani neredeyiz?
Vlog'a başladık.
Büyükada'dayız.
Büyükada'da kendimize uygun bir yer bulduk. Bisikletlerle geldik.
Kamera arkasından izlersiniz çektiğimiz zorlukları.
Tabii.
Kenan Efendi çekti biraz.
Ya şimdi bu tur kısmından gelmedik biz. Hani turu biliyordur buraya gelenler. Büyük tur var. Biz yanlış yoldan girdik.
<laughs> Şöyle oldu şimdi.
Telefonu kapatmam lazım.
Büyük tur şeyden gidiyormuş. Sağdan. Biz ulan sol taraf gölgelik dedik. <laughs> Sola saptık. Sonra çılgın bir yokuş çıkmak zorunda kaldık.
Ama hiç de insan yok. Hani kimsenin gelmediği, görmediği bir yer.
<laughs>
Ya sayılır yani.
Sayılır.
Şu kamyon buradan mı geçecek ya?
Kamyon buradan geçecek galiba. Ama kimse yok yani.
Yok. Yok yok, buradan geçmiyor.
Buradan geçmiyor.
Kamyon şimdi bisikletleri bıraktık da hani kameranın arkasına geçse ezer hani.
Kamera arkasında bisikletler var. Şimdi
Vlogda soru cevaplayacağız. Ne yapacağız?
soru cevaplayacağız ve tartışmalı konuları anlatacağız.
Aynen konu.
Birincisi, serverınıza ne oldu?
Şimdi benim telefonum ısrarla çalmaya devam ediyor.
Kenan, what are you doing ya? Allah Allah, Allah Allah. Şimdi serverımızı kapatmamızın sebebini biz bir Hunger Games videosunda açıklamıştık zaten. Tabii mikrofonu fazla yakın tuttum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani biz serverımızı kapattığımızı söyleyelim. Hala kapandığını bilmeyenler var.
Kapandı.
Server'ın IP'sine kapandı yok hani.
Ve hatta galiba 2-3 aydır falan bizim değil. Açık kalmış bizden sonra.
Aynen.
Hatta oradan 11 ayın Sultanı diye bir server'a Ramazan'da yönlendirilmişsiniz. O da bizim değildi.
Evet, bizim server işimiz bitti hani yapamadık, olmadı.
Yani çeşit, yani sadece bizden de kaynaklanmadı bu olay.
Ya sebeplerini biz açıklamıştık.
Yani bilen bilir, bilmeyen o Hunger Games videosunu bulsun.
İzlesin.
Yani ismini hatırlamıyorum videonun ama hani yazar bir saat alta herhalde.
Şimdi birinci konu buydu. Serverımız kapan. IP istemeyin. Server işine de bir daha girişeceğimizi ben düşünmüyorum.
Ben de hiçbir zaman girmeyiz inşallah.
Başka serverlarda, tipik oynadığımız serverlarda devam ederiz.
Yani gayet güzel serverlar var zaten hani biz girmesek de olur bu işe.
Tamam.
MCSG'deyiz. Bu arada şeyi açıklayayım. Hiçbir offline serverda, crackli serverda yokuz.
Evet. Ha bir de şey soruyorlar hani biz videonun altına örnek olarak hani neydi mesela eu5.mcsg yazdık.
EU5. Orada olmak zorunda değiliz.
Evet.
Hangisi boşsa oradayız.
Hani hangisi lobideyse biz aradığımız zaman oradayız.
Hani
Hani biz sadece EU5 hani EU5 şey olsun da onu beklemiyoruz.
EU5 gelsin onu bekleyeceğiz. Yok öyle bir şey yani.
Öyle bir şey yok. Tamam. Şimdi öbür konu neydi? İkinci konu.
LeHamam'ı kurmadan önce ne yapıyorduk?
Ha bu da güzel sorulardan biri bize sorulan.
Şimdi bizim hikayemiz Minecraft'te PvP hikayemiz diyeyim. Goldcraft diye saçma sapan 50 kişiyi bile bulma, hani 50 kişi kapasitesi var ama 50 kişiyi bulmuyordu. Böyle bir serverda başladı.
Ama çok zevkliydi yani.
Aşırı zevk aldık biz bundan. Hatta Goldcraft'te oynamış birileri varsa merhaba.
Aynen yorumlara yazsın şu aşağıya. Bekliyoruz.
Yani isminizi de hatırlarız.
Aynen.
Neydi? Bir bilmem ne çoban diye bir arkadaş vardı.
Serverdaki herkesi biliyorduk ya.
Hatırlıyor musun onu?
Oğuz Çoban'la. Bilmiyorum. Vardı ya.
PvP'de çok güzel almıştık seni, hatırlıyorum.
Ya o serverda çok güzel vakit geçirdik ve Minecraft'taki PvP'yi sevmemizi sağladı.
Bu arada Facebook'ta keşfetmiş olanlarınız var. Alpha Klan diye bir klanımız vardı. Onun hikayesini anlatayım. İngilizce yazımıyla Alpha'ydı bu klanın adı. Sonra biz Warp Orman'ın yanına bir kale yapmıştık.
Tabii.
3 klan birden bize saldırdı ve kaleyi ve faction'ı yıktılar.
Ya böyle eğlenceli bir şey yok. Yok ya sonra biz tekrar yaptık falan.
Sonra tekrar yaptık.
Daha sağlam oldu.
Türkçe yazımıyla Alpha'ydı.
Bir de ondan sonra bu Alfa Klan'la falan hani tek git serverlarında falan oynadık. O tek git serverları da çok zevkliydi oynadığı zaman. Hani biz videodan önce ne yapıyorduk?
Acayip güzeldi yani.
Gene oyun oynuyorduk. Benim hatırladığım, benim hayatım o.
Hunger Games, biz video çekmeye başlamadan önce daha çok Hunger Games oynuyorduk.
Daha çok Hunger Games oynuyorduk.
Çünkü biz Hunger Games'e eğlencesine oynuyorduk. Şimdi ise video dışında oynamıyoruz.
Şimdi yani video artık hani bir de şey var, Dota. Hani Dota oynayanlar bilir, bağımlılık yapıcı bir oyun bence.
Feci.
Feci bağımlılık yapıyor ve Dota yüzünden hani aynen.
Hayatımız bitti abi ya. Zaman yok. Hiçbir şey zaman kalmıyor.
Hunger Games'e zaman kalmıyor. Minecraft'ta kalmıyor. Ama gene de Minecraft oynuyoruz arada.
Tabii.
Şimdi tek git biraz da tek git sarmaya başlıyor aslında. Var ya, seri devam ettikçe ben daha çok hadi Emre oynayalım falan gibisinden
Evet. Seri devam. Bu arada spoiler vereyim. Seri bugüne kadar çektiğimiz en uzun seri olacak. Hatta olmuş olabilir bile.
olmuş olabilir. Diğerleri çok başarısız olduğunu düşünürsek.
5 bölümde en uzun serimiz. 6 bölümü çektik bunda.
Şimdi başka bir konu, videolar neden çok video gelmiyor? Bu zaten bize hani bir senedir
Bir dakika, ambulans geçsin.
Tamam. Ne?
Videoların neden çok gelmediği.
Ama bu başladığımızdan beri soruluyor neredeyse.
Bir de şey diyorsunuz hani yorumlarda görüyorum ve alınıyorum. Diyorsunuz ki bir gün 3 video geliyor, sonra 10 gün video gelmiyor.
Öyle bir şey yok.
Çok uzun zamandır biz acayip bir şekilde emek gösteriyoruz.
Ya acayip bir şekilde.
Özel hayatımızdan çalmayacak bir şekilde bu arada hani.
Tabii çok acayip dediğimiz hani öyle şey zaten.
Özel hayatımıza sızmayacak şekilde bu. Hani kendi zamanımızdan ayırmıyoruz. Video zamanı var, o zaman içinde çekiyoruz. Böyle bir şekilde iki günde bir video düzenli olarak bir aydır falan geliyor.
Ya aynen biz hani ne diyeyim şimdi belki de hani nasıl desem yeni video gelmiştir görmemiştir hani şöyle diyeyim çünkü bizim artık ayarladığımız sistem video çektiğimiz sürece bir gün video var bir gün yok ondan sonraki gün tekrar var hani bu şekilde bir gün boş oluyor öbür gün sonra öbür gün video oluyor çektiğinde
Ya diğer kanal yani. Sonra diyorsunuz 5 gün bekledik. Ya siz kaçırmışsınızdır ya da abartıyorsunuz. Çünkü bir aydır falan videosuz gün olmadı.
yani. Ya videosuz gün hani oluyor da hani kaçırmadı.
Hayır yani 2 günde bir şeklinde oluyor. Şimdi en önemli konulardan birine geri dönmek zorundayım.
Hangisiydi?
Benim sesim.
Ya Emre'nin sesi çok eleştiriliyor.
Ya şimdi bunu benim böyle bilerek yapmaya çalıştığımı söyleyenler var. Olmuyor yani hani. <laughs>
Abi şimdi bir sene şimdi yaşımızı soran da var. Ben 15 yaşındayım şu an. Sen de 15'sin.
Ya aynı yaştayız hacı yani.
<laughs> Aynı yaştayız. Hani soruyorlar şimdi Emre'nin ilk sesinden beri hakikaten çok sesi değişti. Ben de buna şahidim. Hani benim de değişti. Ama en çok Emre'nin değişti.
Hayır ama yani bu kadar şok mu? Doğanın kuralı yani.
Aynen.
Ben sıkıntıyı anlamıyorum.
Erkeklerin genelde bu yaşlarda değişiyor.
Sesim o kadar kalın değil, bir şey değil hani. Normal bir sesim var yani.
Hayır çocukluktan hani böyle biraz yetişkinliğe geçerken kalınlaşacak zaten.
Yani bu olması gereken bir şey ki
Ki çok hani böyle "Vaa" gibi de konuşmuyor Emre yani.
yani normal konuşuyorum gibi mi yani.
Yani.
Ya insanın kendi sesi kendine kalın geliyor da videoda dinleyince normal insan sesi benim hani.
Yani bu böyle hani bunu çok soran oldu. Emre abi sesini niye kalınlaştırıyor falan.
Hayır, program kullandığımı falan iddia edenler var, alınıyorum yani.
Hayır bir de adam 20 dakika boyunca hani program kullanmasa sesini zorlayacak hali yok kendine.
Yani merhaba arkadaşlar, benim adım Emre. Yani
Gene kamyon geliyor ya. O kamyon geçer değil mi oradan?
kamyon ama inadına yapıyor lan, gel geç yapıyor bu. Bu arada 8,5 dakika olmuş Kenan.
Geçer. Tamam sorun yok. Şu. Tam geçti. O ne taşıyor? Neyse.
<laughs> O ne?
Arkasında bayağı böyle büyük var.
Ağaç taşıyan bir kamyon gördük.
Evet. Başka konu ne vardı? Bir şey vardı. Vardı ya konu.
Var. Ne var? Unutuyoruz bak böyle. Bak ilk vlogda ne güzel kağıttan bakıyorduk. Rüzgardan rüzgardan uçtuğu oldu ama yani.
Neydi konu ya? Vardı bir tane konu. Bence burada videoyu durdurmak isteyebilirsin.
<laughs> Konu işte biz bir durup gelelim.
Soruya baktık.
Evet.
Çünkü biraz kaldık hani. Şu şöyle bir soru gelmiş. İsmini unuttum arkadaşın. Neydi? Hatırlamıyorum. Minecraft'te en gıcık olduğunuz anlar.
<clears throat> Benim en gıcık olduğum an ne biliyor musun? Hani böyle boşa düşüp böyle hani çok güzel maden kasıyorum. Kaptırmışım kendimi. Altımdaki bir blok kazıp lava düşmem direkt.
Love.
Hani üstümden kazsam falan kaçma şansım var da lava düştün mü çıkamıyorsun. Benim en sinir olduğum şey o. Ha, creeper patlaması falan değil.
Ben
Ölmüyorsun onda çünkü. Ben ölmüyorum genelde.
kontrol edebilirseniz ölmüyorsunuz Creeper'a. Benim en sinir olduğum skeletonların resmen aimbot açtıkları an ve iki tane skeleton olursa.
5 tane olduğunu ben hatırlıyorum.
Ya öyle de oluyor da hani iki tanesi bile kötü.
Dün oldu.
Şey hani mesela madene giriyorsun, ışık yok falan, bir anda bir şey vuruyor seni, sonra çat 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 5 tane arka arkaya vuruyor.
Ha. Sonra arkasından bir de creeper geliyor.
Sonra bir creeper geliyor, zombi geliyor, sıkışıyorsun, cort oluyorsun, itemlerin gidiyor.
Ne olduğunu anlamadım.
Bu en sinir olduğum anlardan biri benim.
Herhalde benim de odur yani. Başka bir de en sevdiğiniz an diye sormuş.
Evet.
En sevindiğim an benim böyle güzel bir bina yapınca falan böyle. Sonra bittikten hani böyle uzun süren bir çalışma yaparsam bir proje ve sonunda hani bitirince ne bileyim ona böyle bakmak, resmini çekmek.
Benim de o. Bence de güzel bir his. Bir de şey var.
Hunger Games'i kazanmak.
O zaten de hani benim en sevdiğim anlardan biri kafadan salladığım, hani bir sorun var. O sorunu çözmek için redstone devresi kurmanız gerekiyor.
Ha.
Kafadan sallayıp uydurduğum bu devrenin çalışması çok mutlu ediyor beni.
Yani.
Yani hiçbir yerden internetten <clears throat> bakmadığında. İnsanlar tip tip bakıyor bize bu arada.
Ya bu da aslında şey de çok sık olan bir şey değil. Hani Faction serverında kale ele geçirmek ama oldu mu çok güzel bence. Hani o his var yani kaleyi ele geçirdim falan.
Ya Türk serverlarında artık... Aha polis geliyor lan.
Bizim için geliyor. Ha yok gelmiyor tamam.
Kenan koş. Şimdi faction serverlarında artık olmuyor. Eskiden insanlar daha mı tecrübeliydi bilmiyorum ama hani savaş birçok oluyordu.
Daha çok savaşıyorlar. Team fight şeklinde oluyordu hani mesela 10 kişi 10 kişiye giriyor.
Team fight şeklinde hani. Geçen bir faction serverına girdik gizli isimlerle bu arada.
Çünkü normal isimle girince hani biz girmiyoruz deyince diyoruz zaten hani.
Normal isimle girince ya eğlencesine bir bakalım dedik, hani bizim serverımız böyleydi, diğerleri nasıl diye.
Hani premium isimle girersek millet inanmıyor zaten artık hani.
Fake diyorlar direkt bize. Ki deyin çoğunlukla fake'iz. Bazen giriyoruz çok nadiren. O da fake isimle gireriz yani tanıyamazsınız zaten.
Aynen.
Girdik. Serverda bir kişi vardı. Protection 4 set kasmış Diamond. Serverdaki diğer herkesi öldürüyor. Hani bu zevkli bir şey değil. Team fight halinde olunca daha zevkli oluyor. Öbür soruya geçelim bence.
Yani tek et.
3 dakika oldu burada da.
Ha.
Şey sormuşlar, video çekmeyi şöhret için mi yapıyorsunuz yoksa eğlenmek için miydi galiba geri kalanı sorunun.
Evet.
Şimdi dediğim gibi hani biz video çekmeden önce de oyun oynuyorduk. Hani
Farklı yaptığımız bir şey yok. Sadece Bandicam'i açıp kayıt tuşuna basıyoruz.
aynen.
Konuşmalarımız bile neredeyse aynı intro dışında.
Aynen. Aynen, intro dışında bizim konuşmalarımız da aynı. Biz video çekiyormuş hani seyircilere hitap ediyormuş gibi konuşmak yerine daha çok hani Emre falan böyle hani kendi aramızda sanki normal oyun oynadığım zamanki gibi konuşuyorum.
Yani mesela kendi hobilerimiz dışında hani mesela ikimizin de özel hobileri var.
Genelde bir şey anlatmadıkça.
Ama bu hobiler sizi ilgilendirmeyebilir. Ondan bahsetmiyoruz videoda. Sıkar sizi diye. Ama tek farkı boş vaktimizde hobilerimizden de bahsetmemiz. Yoksa sohbet geri kalanıyla aynı.
Yani. Şöhret için zaten
Şöhret, internetteki şöhretin hiçbir işe yaramadığını söyleyebilirim. Bu kadar video çekiyoruz, bir yıldır uğraşıyoruz. Sokakta beni bir kişi tanıdı.
beni tanıyan 3 kişi falan çıktı da.
Yani ama ben dışarı çıkmıyorum.
Ama yani
Çıktığım yerde işte ne bileyim,
şöhret demek de şöhret hani kazansan ne olur zaten.
bu şöhret değil yani.
Ya oyunu hani çekip eğlendirebiliyorsak birilerini ve bizi birileri izliyorsa bu mutlu ediyor hani beni açıkçası.
Ya ben insanların gülmesini seviyorum. O yüzden videolarımızı küfür ederek değil, güldürmeye çalışarak yapıyoruz.
Ya küfür etmek herkesin yapabileceği bir şey. Yani çok hani üstün bir şey değil.
Sokaktan geçen düdük abiyi bile alsanız size gayet güzel küfürlü bir video çekebilir.
O da aynen.
Ama sakin kalmak, özellikle Hunger Games'te bilmem ne de stresli anlarda sakin kalıp düzgün bir yorumlama yapabiliyorsanız yorum üstüne, ki biz bunu <laughs> yapamıyoruz.
Aynen.
Ben panik olup bağırıyorum falan. Aferin size yani. Bence video öyle olmalı. Ki
Yani
çoğunlukla da öyle. Yani yurt dışında yabancılardan küfür edip çok ünlü olanlar var ama İngilizce ile Türkçe'de küfür biraz daha farklı.
tabii.
İngilizce'de konuşmaya daha entegre bir şey. Oysa Türkçe'de birine gidip küfür ettiğinizde size kafa atma hakkı %100 var. Daha ağır bir şey Türkçe'de çünkü.
Bence de. Ya orada hani İngilizce'de böyle araya böyle sıkıştırabiliyorsun da
Ya Türkçe'de de sıkıştırırsın ama
ne bileyim güzel gözükmüyor ya.
hoş değil. İngilizce'de de yapılması hoş değil ama yapıyorlar.
Şimdi
Sanıyorum ki 4. vlogumuzun sonuna geldik.
benim söylemek istediğim bir şeyler var. Hani mesela yeni video çekmeye başlamış kanallar var. Hani hepsine yaptık ama ben yine de hani hepsine yani sabredin diyorum hani.
Biz bunu önceden yapmamış mıydık?
Hani biz başladık, biz daha eskiden başladık. Biraz daha eski. Çok en eskisi değiliz tabii YouTube'un.
Biz başladığımızda en büyük kanalın 17.000 abonesi vardı. Şimdi en büyük kanalın
Bayağı var.
100.000'e yaklaşacak herhalde. Yani
Yani şimdi başladıysanız işiniz daha çok
işiniz 10 kat daha zor. Onu söyleyeyim. O yüzden bizim veya bizimle birlikte başlamış diğer kanallardan 10 kat yavaş ilerliyorsanız yapacak bir şey yok, bu böyle.
ama umut edin hani bir yerden sonra bence yüksek hızla yani yüksek bir şekilde büyüyebilirsiniz.
Ayrıca YouTube'a şey diye girmemeniz lazım. Ben bir anda ünlü olacağım, çok pis para yapacağım. Para kazanmıyorsunuz, onu söyleyebilirim.
Tabii canım, aylarca zaten hani para.
Sürünüyorsunuz. Hani Doğru düzgün bir para alırsak sevineceğiz biz.
Ya
Yani nasıl diyeyim,
para kazanmak için girilmemeli. Hani zaten oyun oynamayı seviyorsan.
bunu zaten oyun oynamayı sevmeniz ve video çekmeye biraz da meyilli olmanız lazım. Hani Kenan'ın da benim de Lehamam'dan önce kanallarımız vardı.
Ya benim kanalım zaten tutmamıştı. Hani öyle deneme için video çekmiştim açıkçası. Söylemem lazım.
Ben de kendi kanalımda hobim film çekmekti benim. 2 tane kısa film yarışması kazandım. O yüzden çekiyordum. Ama küçüktüm. Bu arada nasıl kilo verdin diyenler olmuş. Kilo vermedim, hala şişmanım. <laughs>
Aynısı benim için de geçerli. Yani ikimiz de zayıf değiliz.
Kenan bisiklette 2 paket cipsimiz olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Bir de Didi. Hani Türk malı için.
Didi. Ben ilk defa içeceğim. Bakacağım nasıl olacak.
Güzel ya.
Güzel mi?
Fiyat performansı da birinci.
Dev gibi ya. Bisiklet devriliyordu kaç kere onun yüzünden. <laughs> Neyse efendim.
Yani yeni başlayan kanallara başarılar diliyorum. Umudunuzu kaybetmeyin. Yani bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sene boyunca bizi izlediniz.
Ha bu arada şöyle bir şey var. LeHamam izleme guide'ı diye guide değil. LeHamam izleme öğrenim videosu çekmek istiyorum ben. Çünkü bizi günde 2 video yüklemek zorunda değiliz. YouTube'da bir tek Lehamam'ın olmamasının bir sebebi var.
Tabii.
Bir gün başkasını izlersin, bir gün Lehamam'ı izlersin.
Hatta bir günde 5 kanal da izleyebilirsin teknik olarak. Ki yeterli sayıda var kanal.
Yani o yüzden yani Türk YouTube'unda ve Türk izleyicilerinde şöyle bir şey gördüm ben. Bir favori kanal belirliyorlar ve sırf onu izlemeye çalışıyorlar. Böyle bir şey yapmayın. Her kanalı izleyin.
Bence de yani.
Mesela ben daha çok yabancı YouTube'u takip ediyorum.
Aynen yani.
Çünkü Türk YouTube'unu takip edince yok ondan kopya çektiniz diye bir nidalar oluşuyor. Yabancı YouTube'u izliyorum. Oradan da esinleniyoruz.
Ya
İster istemez oluyor bu sonuçta. Ama ben gidip
sonuç olarak hani ilgi alanına giren bütün kanalları takip et. Hani sadece ben bunu izlerim, bunun fanatiyim deme.
hani yani Kaptan Parıltı'ya gidip şey demiyorsun ki sen niye günde 10 video yüklemiyorsun ya abi demiyor kimse yani.
Yani.
Gidiyor o zaman işte Ateş, Ölüm, Turta'yı izliyor birisi. Yani anladınız mı?
Böyledir yani video işi.
Kenan bir 10 dakikaya yine ulaştık. Ne biçim insanlarız biz ya.
Neyse, bizi bir sene boyunca takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bu arada yakında bir kısa filmimiz gelecek. Umarım beğenirsiniz.
Tabii bu kısa filmin aslında...
Konusu çok esprili.
Hayır, şöyle bir şey var. Bir şey söyleyeceğim bunun hakkında.
Lehamam'ın hikayesini anlatıyor.
Ha, sen o filmden bahsediyorsun. Bir de bir film daha var. Biz 10.000 aboneyken çekmeye başladık. Bitiremedik. Onu o bitecek inşallah.
<laughs> İnşallah. Valla o da
Hani zorluğundan değil yani. Üşengeçlikten o yani.
üşengeçlikten değil. Adam toplayamıyoruz. Şimdi bizim mesela ata var. İkizler var. İkizler yok.
Hepsinin bir anda olması lazım.
Yani hepsinin olması lazım ve toplamak çok zor. Cidden inanın. İşte ne bileyim biri uyuyor oluyor.
Tatil oluyor, şey oluyor. Biri tatilde oluyor.
Biri Dota'da oyunda oluyor. 40 dakika onu bekliyorsun. Sonra sen de sıkılıp sen de Dota'ya giriyorsun.
Dota öyle bir şey ya. İnsanı oynatıyor kendine.
<laughs> Kenan 20 dakikalık vlog çektiğimizin farkında mısın?
Olsun. Şimdi son bir mesajım var. Bizi izleyen bir sürü takipçimiz LoL oynuyor. Bence Dota'yı bir deneyin. Biz LoL'ü denedik, cidden denedik.
Vallahi ben de denedim.
Denedim.
Beğenemedim.
Olmadım hani aşağılamak gibi olmasın ama hani şuradan bir sürü insana sesleniyorum LoL oynayan. Hani sinirleneceksiniz belki ama LoL'ün grafiksel olarak bakarsak Dota 1 ile aynı zaten. Ama hacı öyle.
<laughs> Öyle kabul.
<laughs> Cidden öyle, hadi sakin ol.
Aslında gelişti.
Oyun oyun oyun.
Bir sezon 1'den beri gelişmiş.
Tabii. Bayağı gelişme var.
Dota 1'den Dota 1'e ilerledi.
<laughs> Dota 1'i deneyin bence. Hani bazı izleyicilerimiz diyor ki Dota, ha pardon, Dota 1 ya Dota 2'yi deneyin.
Dota 2.
Dota 1 de deneyebilirsiniz tabii. Onda bir şey yok. Dota 1 daha da zor. Dota 2'ye zor diyorlar hani. Ama deneyin hani biz de başta hani böyle direkt hani hadi takım takım maç atan demiyorduk.
100 galibiyete kadar burnunuz sürtülüyor. Hani hiçbir şey <laughs> sol tık mıydı, sağ tık mıydı?
Hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Q muydu, W muydu? Böyle ben ikilemde kalıyordum. Kenan Pro kalmıyor.
Ya işte. Şöyle yani böyle zevkini alana kadar hani bir 200 binden sonra falan çok zevkini almaya başlıyorsun. Taktikleri öğreniyorsun falan.
Kenan dakikaya bir bakar mısın?
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir vlogda da
Lehamamla çılgın sesimi kullanayım bari.
kalın sesle kullan.
Kullan sesimi kullanacağım.
Bir vlogda da beraberdik.
Lehamamla bile vlogda daha beraberdik. Bu 4. bölümümüz. Bir sonraki için kaç like istiyoruz Kenan?
10.000.
10.000 az ya. Kaç bin abonemiz var? 100.000 like gelsin mi?
<laughs> 100.000 çok da bak.
Ya bizim çok like istememize kızıyorsunuz ama biz üşengeçliğimizden onu istiyoruz. Hani
Ya ama biz vlogda hani evde oturup hani kamera webcam'den vlog çekmiyoruz.
ya evet, diğer kanal buraya gelmemiz 1,5-2 saat sürdü kişi başına.
Şu an büyük adaya geldik. Hani güzel bir yer olsun diye.
Gittik tepe çıktık, yarım saattir tepede bisiklet sürüyoruz sırf şuraya ulaşmak için.
Güzel bir yer bulalım diye.
Hani bak 20 dakikalık video için yaklaşık bir 3-4 saatimizi heba ettik.
Ya bütün gün aslında hani metrobüsle gitmek falan.
Bütün gün hani metrobüs falan filan, hani biz vloglara biraz daha özeniyoruz gibime geliyor. Başka kanallarınkileri de izleyin. Vlog Türkiye YouTube'unda gelişmesi gereken bir alan.
Ya bazı insanlar hani Google Plus aracılığıyla böyle şey çekiyor ya, hani nasıl desem. Bilgisayar başında otururken çekiyor hani vlog diye.
O da olsun, dışarıda çıksınlar.
O da güzel.
Her şeyi yapsınlar abi.
Yani biz farklı yerleri gezmeyi seviyoruz. Her vlogda farklı yerdeydik.
Her vlogda farklı bir yerdeydik bu arada.
Hani çok sıkıcı bir yerde olsun istiyoruz. Gerçi burası çok heyecanlı bir yer değil ama ada.
Arada sırada arkadan birileri geçmiş olabilir.
Geçiyordu ya turistler.
Turistler değil de Mahmut abi diye birinin geçtiğini gördüm ben geçen.
Ha. Tamam.
Ama video arası. Oha 12 dakika ya.
Tamam hacı. Özel bir vlog.
Hayır <laughs> bitiremiyoruz.
15.000 like.
Yok lan. 3333.
Az.
Hacı 10.000 iyidir.
3333 bence. Abi 10.000 olmaz ki yani insanlar.
10.000 10.000. Hacı bu en son vlog 10.000'i geçmiş olması lazım.
Hayır.
Kaçtı?
Ne bileyim 4000 mi?
Geçti ben. Geçti geçti. Görürsün bak. 10.000.
Geçmedi hacı.
10.000 diyorum.
10.000 demiyoruz ya.
Hacı 70.000 abone var.
3333.
7'de biri şey yapsa
Ya ama insanlar like tuşunun nerede olduğunu bilmiyor.
biliyor. Basmak istemiyorlar.
Ya beğenmiyorsanız basmayın, cidden kimse zorlamıyor.
Neyse şu an çok şeye bağladık.
<laughs> Evet. Ya ben bitiriyorum videoyu. Ben bitiriyorum.